4 Temmuz 1971'de San Francisco Hayvanat Bahçesi'nde dünyaya geldi. Ona Koko ya da Hanabiko diyorlardı. Onu diğer canlılardan ayıran en önemli özelliği goril işaret dilindeki 1000 tane kelimeyi anlayabiliyor olmasıydı. Buna ek olarak 2000 İngilizce kelimeyi de anlayabiliyordu. 4 Temmuz 1971'de dünyaya gözünü açtığında ilk olarak biyolojik babası Bwana ve annesi Jacqueline'i görmüştü. Ailesi de aynı onun gibi bu hayvanat bahçesinde doğmuştu. Koko, esaret altında doğan 50. annesi tarafından sahiplenilen ilk birkaç gorilden biriydi. Doğumundan bir yıl sonra hayatını tehdit eden bir hastalık onu hayvanat bahçesinin goril bölümünden kopardı ve aynı merkezde bulunan hastaneye mahkum etti. Artık ailesini pek göremeyecekti. Eğitmeni ve bakıcısı Francine Patterson o yıl Koko'nun bulunduğu merkeze gelmişti. Stanford Üniversitesi'ndeki doktora araştırmalarının bir bölümünü burada yapacaktı. Francine bir hayvan psikoloğuydu ve gelir gelmez Koko ile ilgilenmek istediğini söylemişti. Yönetimse bunu tek bir şartla kabul edeceklerini bildirmişlerdi. Ona en az 4 yıl bakacaksın. Koko artık ona emanetti. Francine Patterson ve Charles Pasternak goril araştırmaları yapmak üzere bir goril vakfı kurdular. Koko 1979'da bir grupla birlikte Santa Cruz dağlarına taşındı. Francine ve ekibi Koko ile ilk karşılaşmalarında ondan epey bir etkilenmişlerdi. Sadece 1 yaşında olmasına rağmen bazı İngilizce kelimeleri anlayabiliyordu. Francine Koko için işaret dili konuşmak için doğmuş gibiydi demişti. Eğitime başladıktan kısa bir süre sonra Koko 1000'den fazla işaretten oluşan çalışma sözlüğüne sahip olmuştu. Onun türünde görmeye pek alışık olmadığımız karmaşık işaret dili kelimelerini öğrenmişti. Cümle kurma becerisi inanılmazdı. Daha gelişmiş bir bilinç düzeyi isteyen zorlu cümleler kurabilme, yaşadığı anıları aktarabilme, görünürde olmayan nesneler hakkında konuşma gibi birçok alanda üst düzey yetenekleri vardı. 1978 Koko'nun dünyaca tanınmaya başladığı tarihti. O yıl National Geographic dergisinin kapağında Koko vardı. Bu fotoğrafı aynada kendisi çekmişti. 1985'te yine aynı dergide bir fotoğrafı yayınlandı. Bu kez yanında yavru kedisi de vardı. Koko bir kedi sahiplenmişti. Dergiye poz vermeden 2 yıl önce 1983'te Noel hediyesi olarak bir kedi istediğini söylemişti. Vakıfta görevli bir biyolog olan Ron, Koko'ya önce doldurulmuş bir hayvan getirdi. Ancak Koko bundan pek memnun olmadı. Onunla oynamadı, üzgün görünüyordu. 1984'ün Temmuz ayında tam da doğum günü olan 4 Temmuz'da ona terk edilmiş yavru bir kedi hediye edildi. Hatta birden fazla kedi getirilmiş ve tercih hakkı ona bırakılmıştı. Koko gri renkte erkek bir kedi seçti. Ona Old Ball adını verdi.
Francine Patterson, Koko'nun yavru kediye kendi yavrusu gibi baktığını yazmıştı. Hatta onu emzirmeye çalıştığını, ona karşı çok kibar ve sevgi dolu olduğunu belirtmişti. Bilim insanları bu deneyimlerin Koko'ya bir yavrunun nasıl beslenip büyütüleceği hakkında yardımları olacağını düşünüyordu. Aralık 1984'te Koko'nun kedisi kafesinden kaçtı ve bir arabanın altında hayatını kaybetti. Görevliler bunu Koko'ya anlattıklarında tam 10 dakika anlamazdan gelmiş, söylenenleri duymuyormuş gibi yapmıştı. Koko, kötü, üzgün, kötü demişti. Kaşlarını çatmış ve üzgün, kötü, bela demeye devam etmiş ve insan ağlamasına benzer bir ses çıkartmıştı. Bir yıl sonra Koko bir çöplüğe götürüldü ve iki tane yeni yavru kedi sahiplenmesi istendi. Koko, Lipstick ve Smokey adını verdiği iki kediyi arkadaş edindi. Eğitmeni ona neden Lipstick ismini verdiğini sorduğunda dudaklar, ruj demişti. 19 yaşındayken çoğu gorilin başarısız olduğu ayna testini geçti. En önemli özelliği kişisel anılarını karşısındakine aktarabiliyor olmasıydı. Aynı zamanda yalan söylüyor ve mizahi bir üslup takınabiliyordu. Francine Patterson, Koko'ya farklı düşüncelerini ifade edebilmek için yeni işaretler öğrettiklerini, bambaşka işaretler tasarladıklarını söylemişti. Mesela Koko yüzük kelimesini bilmiyordu. Kimse onu öğretmemişti. Ekip parmak ve bileklik kelimelerini birleştirerek parmak bilekli ismiyle ona yüzük kelimesini öğretmişti. Bazı bilim insanları Koko'nun eğitimini eleştiriyorlardı. Koko popüler medyanın oyuncağı olmuş gibiydi. Sık sık televizyonlarda ve gazetelerde çıkarken onun hakkında önemli analizler barındıran bilimsel yayınların sayısı çok azdı. Asıl önemli olan konu medyaya ve paraya tercih ediliyor gibiydi. Bazı araştırmacılar Koko'nun yaptığı eylemlerin ve söylediği şeylerin farkında olmadığını iddia ediyorlardı. O sadece gösterilen bazı işaretleri taklit ediyordu ve bunun sonucunda ödül kazandığı ve çok sık yaptığı için bunları unutmuyor ve tekrar edebiliyordu. Yani edimsel koşullanma. Bu ödül ve ceza yöntemiyle öğrenmenin gerçekleştiği bir koşullanma. Skinner'ın kutusu deneyi gibi fare mavi düğmeye bastığında ödül olarak yiyecek geliyor, kırmızı düğmeye bastığında elektrik şoku veriliyor. Sonuçta fare mavi düğmenin yemek, kırmızı düğmenin de ceza olduğunu öğreniyor. Ama bunları sadece ödül ve ceza olarak gördüğü için yapıyor. Koko da sadece gördüklerini mi tekrar ediyordu? Bilişsel bir yeteneği yok muydu? 1972 ve 1977 yılları arasında Koko'ya Ketchel testi ve benzeri birkaç bebek IQ testi yapıldı. Onun zekası zihinsel engelli olmayan bir bebekle aynı puanlara sahipti, 70 ile 90 aralığında.
Francine Patterson, Koko'nun doğrudan bir bebekle kıyaslanmasının yanlış olduğunu düşünüyordu. Gorillerin lokomotor sistem yetenekleri insanlardan daha erken gelişiyordu. Bu testler bebekler için hazırlanmıştı ve çoğunlukla motor beceriler gerektiriyordu. Goriller kronolojik olarak insanlardan farklı oranlarda olgunlaşırlar. Bu sebeple bir gorilin kronolojik yaşı bir insanınkiyle aynı değildir. IQ sonuçları karşılaştırmalı alanlarda pek bir anlam ifade etmeyecektir. Koko'nun yaşam alanına giren canlılar sadece insanlar ve kediler değildi. Ekip onun yanına yeşil kanatlı bir Amerikan papağanı da getirmişti. Koko önceleri ondan epey bir korkmuştu. Çoğunlukla kırmızı renklerden oluşan bu papağan için şeytan dişi ismini uygun görmüştü. Kırmızı şeytanı çağrıştırıyordu. Diş de çoğunlukla beyaz bir gagadan oluşmasından geliyordu. Koko bir Batı Ova goriliydi. Yani türü tehlike altındaydı. Türümüzün yeteneklerini anlayıp kendi yaşamına aktarabilecek kadar zekiydi. Bilim insanları onun için Koko bize büyük maymunların neler yapabileceğini gösterdi. Onların dünyalar hakkında akıl yürütmek, mesela diğer canlılara olan tutumları ya da yas tutmaları gibi özellikleri çok yakından öğrenmemizi sağladı. Ama iyi bir yaşam sürmüş olsa da sonuçta bebekliğinden ölümüne kadar doğal olmayan bir ortamda bilimsel çalışmalar için bir denek gibi yaşamak zorunda kalmıştı. Çalışmalar insanlığa şunu öğretmişti. Büyük maymunların küçük çocuklara benzer dil becerileri vardı. York Üniversitesi'nden araştırmacı Ann Russon, Koko ve diğer hayvanlara işaret dili öğretmenin yalnızca sözlü iletişim kurmak için uğraştığımız dönemleri bir kenara bırakıp ileriye doğru büyük bir sıçrama yapmamıza yararı oldu demişti. Koko'nun şakacı ve mizahi bir anlayışı olması belki de en insancıl özelliğiydi. 1985'te verdiği bir röportajda pek de insan canlısı gibi görünmemişti. Yazar Cynthia Gorney'e işaret diliyle tuvalet demişti. Bunu gören Patterson da hemen araya girmiş ve "Koko, bu iş hoş değil" demişti. Koko daha sonra Gorney'e ısındı. Gorney, Koko'ya goriller öldüğünde nereye gider diye sorduğunda Koko, "Rahat, güle güle" demişti. Koko yaşam boyunca çeşitli belgesellerde ve dergi kapaklarında yer aldı. Leonardo DiCaprio ile arkadaş oldu. Bay Roger'a işaret dili öğretti. O kadar ünlüydü ki insanlar onu görmek için birbirleriyle yarışıyorlardı. Koko hayranlarına nasıl imza vereceğini bile öğrenmişti. 2001 yılında aktör Robin Williams'la bir araya gelmişti. İkili çok iyi anlaşmış, ortaya çok sıcak, samimi görüntüler çıkmıştı. Koko 2014'te Robin Williams'ın ölüm haberini aldığında sessiz ve düşünceli bir tavır takınmıştı.
Francine, Koko ile yaptığı çalışmaları tamamladıktan sonra onu Kaliforniya'daki doğal yaşam alanına gönderdi. Koko burada Michael adında kendisi gibi işaret dili bilen bir gorille yaşadı. 2000'den sonra başka bir erkek gorille aynı yaşam alanını paylaştı. Koko'nun ortalama ağırlığı 127 kilogramdı. Vahşi hayattaki bir gorile göre en az 30 kilogram daha ağırdı. 2015'te vakıf ona 2 tane kedi hediye etti. Koko yavru kedilere Bayan Gri ve Bayan Beyaz isimlerini verdi. 19 Haziran 2018 Koko'nun hayattaki son günüydü. Kaliforniya'daki doğal yaşam alanında uyuduğu sırada hayatını kaybetti. Yaşı 46 idi. Çalışanlar bu gidişi hiç beklemiyorlardı. Her ölüm gibi çok ani olmuştu. Herhangi bir sağlık sorunu yoktu. Vahşi doğadaki goriller ortalama 35-40 yıl yaşıyor. Aslında Koko ortalamanın üstünde bir yaşam sürmüştü. Bilim insanları ise onun daha uzun yaşayacağını düşünüyorlardı ama olmadı. Goril Vakfı Koko'nun öldüğünü duyurdu ve şunları yazdı. Etkisi çok yüksek ve derinler işleyen cinstendi. Gorillerin duygusal ve bilişsel yetenekleri hakkında bizlere çok şey öğretti. Onun bu öğretileri dünyayı şekillendirmeye devam edecek. Francine Patterson, hayatım onunla geçtiği için kutsanmış büyülü bir hayata eriştiğimin farkındayım. Aslında benim ona öğrettiklerimden çok daha fazlasını o bana öğretti. Gerçek bir insan gibiydi. Bir insanın tüm özelliklerine sahipti. O mükemmeldi. Benim tek düşüncem bu. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.